Yukarıda verilen memeli örnekleri için aşağıdakilerden hangisi ortaktır? Verilen memeli örnekleri ornitorenk gagalı memeli, kanguru keseli memeli, yarasa ise plasentalı memelidir. Buna göre bakalım seçeneklere. Diş bulundururlar ifadesi ortak değildir. Zaten gagalı memelilerde yani ornitorenkte diş bulunmaz. Yumurta ile çoğalma ornitorenkte gözlemlenir. Kanguru ve yarasada görülmez. Gelişimlerini anneye ait keselerde gerçekleştirirler olayı ise kanguru için geçerlidir. Yarasalarda yani plasentalı memelilerde gelişim anne karnında ve plasenta içerisinde gerçekleşir ve tamamlanır. Göbek bağı ile plasentaya bağlı olarak büyürler ifadesi yarasa için geçerlidir. Yani plasentalı memelilerde. Yavrularını sütle beslemek ise tüm memelilerin ortak özelliğidir. Zaten memelilerin spesifik bir özelliğidir yavrularını sütle beslemek. Sorunun cevabı E seçeneğidir. Kalbi 4 odacıklı olan bir hayvan için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir diye sorulmuş. 4 odacıklı olan hayvanlar kuşlar ve memelilerdir. Bunlar üzerine konuşalım. Derilerinde tüyler bulunur ifadesi kuşlar için geçerlidir. Memelilerde görülmez. Yani kesinlikle söylenemez. Yumurta ile çoğalma kuşlarda görülen bir özelliktir. Memelilerin hepsinde değil, sadece ornitorenk gibi gagalı memelilerde görülen bir özelliktir yumurta ile çoğalma. Bu da yine ortak değildir. Süt bezleri bulundurma memeliler için geçerlidir. Kuşlarda olmaz. Akciğer solunumu yapma hem kuş hem de memeliler için kesinlikle söylenebilecek bir ifadedir. E'ye de bakalım. Soğukkanlıdır denilmiş fakat kuşlar ve memeliler sıcakkanlı canlılardır. Yani vücut içi sıcaklığı hep sabittir. Sorunun cevabı D seçeneğidir. Aşağıdaki özelliklerden hangilerine sahip olan canlı sayısı diğerlerinden fazladır? Sıcakkanlı canlılar kuşlar ve memeliler sınıfıdır. Akciğer solunumu yapan canlılar, balıklar dışındakiler, tabi omurgalı hayvanlardan bahsediyoruz. Sürüngenler, amfibiler, kuşlar ve memelilerdir. Yani 4 sınıf omurgalı hayvan şubesinde akciğer solunumu yapar. Kapalı dolaşım görülen canlılar, omurgalı hayvanların hepsinde kapalı dolaşım vardır. Hatta omurgasız hayvanlardan halkalı solucanlarda da yine kapalı dolaşım görülür. Ahtapot ve mürekkep balığı da kapalı dolaşım yapar. Tüylerle kaplı derileri bulunanlar ise kuşlar sınıfıdır. Plasenta bulunduranlar da memelilerin içerisindeki plasentalı memelilerdir. Bunlara göre baktığımızda sahip olduğu canlı sayısı diğerlerinden fazla olan C seçeneğindeki kapalı dolaşım görülen canlılardır. Cevap C.
X ve Y için aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş. Yukarıda X ve Y boşlukları var. Onları dolduralım. Omurgalı hayvanlar şubesine bulunan X sınıfının derileri Y ile kaplıdır deniliyor. Seçeneklere bir bakalım. Omurgalılar şubesine bulunan X kuş ise Y tüy olmalıdır. Evet, doğru. Bu şubede bulunan X memeli ise Y kıl olmalıdır. Evet, yani Y ile kaplıdır dediğimizde kılla kaplıdır diyebiliriz. Eğer X sınıfı sürüngense üzerinde deride bulunanlar puldur diyebiliriz. C de doğru. X sınıfı iki yaşamlı ise derileri nemlidir diyebiliriz. Doğru. X sınıfı kurbağa ise derileri pullu diyemeyiz. Kurbağaların derileri pullu değildir. Onların derileri mukusla kaplıdır, nemlidir. Sorunun cevabı E seçeneğidir. Akciğer yapısı yukarıda verilen canlı için hangisi söylenemez? Akciğer yapısına baktığımızda alveol görüyoruz ve kaslı diyafram görüyoruz. Burada bahsettiğimiz canlı sınıfı memelilerdir. Buna göre seçeneklere bakalım. Dört odacıklı kalbi bulunur ifadesi doğrudur. İki kulakçık ve iki karıncıktan oluşan dört odacıklı kalbi vardır. Yavrularını süt ile beslerler. Evet, memelilerin özelliklerindendir. Kapalı dolaşım görülür. Evet, doğrudur. Memeliler omurgalı hayvanlar olduğu için kapalı dolaşım sistemi vardır. Derilerinde kıl bulunur. Evet, yine doğru bir ifadedir. Memelilerde tüy değil, kıl bulunur. Vücutlarında karışık kan dolaşır ifadesi yanlıştır. Vücutlarında kirli ve temiz kan ayrı ayrı dolaşır. Aynı şekilde kuşlarda da böyledir. Kuşlar ve memeliler dışındaki balıklar, sürüngenler ve amfibilerde vücutlarında karışık kan dolaşır diyebiliriz. Sorunun cevabı E seçeneğidir. Aşağıdaki özelliklerden hangisi virüslerin cansız olduğunu kanıtlamak için kullanılmaz diye sorulmuş. Seçeneklere bir bakalım. Konak hücre içerisinde çoğalabilirler ifadesi canlı olduğunu kanıtlamak için kullanılır. Cansız olduğunu kanıtlamak için değil. Çünkü burada üremeden bahsediliyor. Cevap A olacak ama diğerlerine de bakalım. Enzim sistemleri bulunmaz denilmiş. Evet, bu cansızlığın kanıtı olarak kullanılır. Çünkü bütün canlılarda enzim mutlaka vardır. ATP üretememesi de yine cansız olduğunu kanıtlamak içindir. Tüm canlılar kendi ATP'lerini üretir ve kullanırlar çünkü. Hücre zarları yoktur denildiğinde yine cansızlığına kanıt sunulmuş olur. Hücre zarı yine tüm hücrelerde, tüm canlılarda ortaktır normal şartlarda. Sitoplazmaları bulunmaz ifadesi de yine hücre zarı gibi tüm canlılarda bulunan bir özellik olduğu için işte cansız olduğunu kanıtlamak için kullanılan bir ifadedir. Sorunun cevabı A seçeneğidir.
Covid-19 virüsü için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Dezenfektanlardan etkilenmesi hücre zarının olduğunu gösterir ifadesi yanlıştır. Virüsün bir hücre zarı yoktur. Zaten cansız bir yapıdır. Dezenfektan etkilenmesi de buna çağrışım yapmaz. Cevap A olacaktır ama diğerlerine de bakalım. Farklı çeşitlerinin olması nükleik asitlerinin değiştiğini gösterir. Evet doğru. Sürekli zaten mutasyona uğrar ve sürekli farklı bir çeşit ortaya atar. Antibiyotiklerden etkilenecek enzim sistemleri yoktur. Evet, eğer böyle olsaydı zaten kolay mücadele edebiliyor olurduk. Sayılarını arttırabilmesi için konak hücreye gereksinim duyarlar. Tüm virüslerde görüldüğü gibi konak hücreye gereksinim duyarlar. Farklı varyasyonlarının olması mutasyon geçirdiğini gösterir. Evet, sürekli mutasyon geçirerek yeni bir çeşit virüs karşımıza çıkar. Bu da doğrudur. Sorunun cevabı A seçeneğidir. Bir virüse ait yukarıdaki yapılardan hangisine virüsün bulaştığı konak hücrede rastlanır diye sorulmuş. Bir virüs eğer konak hücreye bulaşırsa ona kuyruklarıyla tutunur ve kuyruğunda bulunan enzimleriyle onu parçalar. O bulaştığı canlının yüzeyini parçalar ve içeriye sadece nükleik asidini aktarır. Ve protein kılıf, boyun proteinleri, kuyruk, enzimler her şey dışarıda kalır aslında. Sadece nükleik asidini aktarır. Bu durumda bulaştığı konak hücrede sadece nükleik aside rastlanır. Sorunun cevabı A seçeneğidir. Bir virüsün yapısında yukarıdakilerden hangisi kesinlikle bulunur diye sorulmuş. Bir virüste mutlaka DNA, mutlaka RNA bulunmaz. Çünkü bir virüste hem DNA hem de RNA bulunmuyor. Ya sadece DNA virüsüdür ya da RNA virüsüdür diyebiliyoruz. Ama protein kılıf mutlaka bulunur. Nükleik asidi çevreleyen bir kılıfı vardır. Sorunun cevabı yalnız 3 yani B seçeneği. Virüslerin neden olduğu bazı hastalıklar yukarıda verilmiştir. Bu hastalıklara yol açan virüsler için aşağıdakilerden hangisi ortaktır diye sorulmuş. Verilen hastalıklar kızamık, Kırım Kongo kanamalı ateşi ve griptir. Seçeneklere bakalım. Nükleik asit içerirler ifadesi tüm virüsler için ortaktır. Zaten nükleik asit içermelerinden dolayı canlı kanıtı olarak da ifade edilirler. Ama tabii tek çeşit nükleik asit içerdikleri için de canlı olarak ele alınmazlar. Cevap A olacak ama diğerlerine de bakmalıyız. Üst solunum yollarındaki hücreleri konak olarak kullanırlar ifadesi sadece gribe sebep olan virüs için geçerlidir. Yukarıda verilen ifadelerde, hastalıklarda. Hayvanlar ile temasla bulaşır ifadesi Kırım Kongo kanamalı ateşi için evet doğrudur. Kızamık için de yine doğrudur ama yani direkt hayvanla temasta da bulaşacak diye bir şartı yoktur. Grip mesela atmosfer yoluyla da bulaşır.
Canlı vücudu dışında çoğalabilirler olayı virüsler için zaten görülmeyen bir özelliktir. Çünkü bunların hepsi zorunlu konak içi parazittir. Yani bir konağa ihtiyaç duyarlar, bir canlıya ihtiyaç duyarlar. Canlı vücudu dışında çoğalmazlar. Cinsel yolla bulaşan Kırım Kongo kanamalı ateşi evet cinsel yolla bulaşabilir. Grip için aynı şeyi söyleyemeyiz. Zaten hava yoluyla, ufak bir temas yoluyla da bulaşabiliyor grip. Sorunun cevabı A seçeneğidir. Aşağıdaki açıklamalardan hangisinin yukarıda karşılığı verilmemiştir diye sorulmuş. Açıklamalara göre eşleştirme yapalım. Virütik hastalıklarda kullanılmayan ilaç türüdür denilmiş. Burada antibiyotikten bahsediliyor. Antibiyotik enzim sistemleri olmayan virüslerde tedavi amaçlı kullanılmaz. Her virüste bulunan nükleik asit çeşididir denilmiş. Burada her virüste bulunan nükleik asit çeşidi zaten yoktur. Yani ya DNA ya da RNA bulundurur. Mutlaka şu nükleik asit çeşidi bulunur diyemiyoruz. Bunun açıklaması yukarıda bulunamaz. Ama diğer seçenekleri de eşleştirelim. Virüslerin etki ettiği canlılara denir denilmiş. Burada konaktan bahsediliyor. Virüslere karşı hücrenin oluşturduğu koruyucu proteinler de interferonlardır. Bakterilerde çoğalan virüslere de bakteriyofaj denir. Seçeneklerde verilen B'nin karşılığı yoktur. Cevap B seçeneğidir. Bir virüsün yapısında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Virüste zarf proteini ve zarf bulunabilir. Hatta koronavirüs de zarflı virüslerdendir ve yapısı güçlü bir virüstür. Protein kılıf bulunur. Nükleik asiti saran bir protein kılıfı vardır. Nükleik asit DNA veya RNA şeklinde bulunur. İkisi de bir arada bulunmaz bir virüste. Enzim sistemleri virüste bulunmaz. Virüsler tutundukları canlıdan, bulaştıkları canlıdan kullanırlar. Özellikle bu sistemleri, enzimleri. Sorunun cevabı E seçeneğidir.